Bugünkü hikayemiz garip ve acayip bir hikaye. Henüz on sekiz yaşındaki bir genç kızın hikayesi. Şarkı dinlemeyi öyle çok seviyordu ki neredeyse hepsini ezberlemişti. Dans etmekten de çok hoşlanıyordu. Arkadaşları ve ailesi arasında çok güzel dans etmesiyle biliniyordu. Düğünlerde, toplantı ve cemiyetlerde dans etmekten hiç geri durmuyordu. Dans etmek çok hoşuna gidiyordu. Gitgide daha cesur, dekolteli ve açık saçık kıyafetler tercih etmeye başlamıştı ve çeşitli danslar öğreniyordu. Cemiyetlerde sergilediği performansı beğenenlerin sayısı arttıkça cüreti de artırıyordu. Bir gün akrabalarından birinin düğün töreni vardı. Bütün ailesi ve arkadaşları tören için toplanmışlardı. Kız kendi kendine, bugün o törende herkesin gözü benim üzerimde olmalı diye düşündü. Oldukça açık ve cüretkar kıyafetler seçti. Yeni dans teknikleri öğrendi, yaptıklarından dolayı oldukça memnundu. Ailesiyle beraber düğün salonuna gitti. Herkesin gözü yarı çıplak giyinmiş kızın üzerindeydi. Herkesin onu görebileceği yüksekçe bir yere çıktı ve çılgınca dans etmeye başladı. Herkes onu izliyor ve alkışlarla, ıslıklarla ona eşlik ediyordu. Kız kendi kendine, herkes beni beğeniyor, çok güzel olduğumu düşünüyorlar diye düşündü. Dansın ritmini artırmıştı. Kendini kaybetmiş bir halde müziğe eşlik ederken hiçbir sebep olmadan aniden yığılıverdi. Bütün davetlilerin yüzünde korku ve panik belirmişti. İnsanlar etrafına toplanmaya başladı. Düğün merasimindeki bütün güzel duygular yerini büyük bir üzüntüye bıraktı. Anne babası genç kızı uyandırmaya çalışıyordu fakat cevap alamıyorlardı. Yüksek sesle ona bağırıyorlar, sesleniyorlar ancak kız hiçbirine cevap vermiyordu. Ambulans çağırıp hastaneye götürdüler. Doktorlar acil kısmına aldılar. Anne babasının gözlerinden yaşlar dökülüyordu. Doktor anne babasının yanına geldi. Yüzünden neler söyleyeceği açıkça okunabiliyordu. Sonra ağzından şu sözler döküldü. Allah kalanlara sabır versin. Kızınızı kaybettik. Genç kız kalp krizi sonucu hayatını kaybetmişti. Herkes ağlamaktan helak oldu. Düğün töreni cenaze törenine dönmüştü. Ailesi onu yıkanıp kefenlenmesi ve defin için hazırlanması için aldılar. Gassal'ı onu yıkaması için çağırıp kızı ona teslim ettiler. Gassal kızı yıkamak için geldiğinde vücudunda hayrete ve korkuya kapılmasına neden olan oldukça garip bir şey gördü. Sağ eli yukarıda, sol eli aşağıda, ayakları ise birbirinden uzak vaziyette duruyordu. Derhal ailesini çağırıp neden vücudunu normal haline getirmediniz de bu şekilde bıraktınız diye sordu. Annesi hayret ve üzüntüyle nasıl olur bu? Ben onu oraya koydum. Elleri ayakları olması gerektiği gibi duruyordu dedi. Gassal kızın bedenini olması gerektiği gibi düzeltmeye çalıştı. Ancak kızın vücudu sanki o şekilde donmuştu. Odun parçası gibi asla hareket etmiyordu. Uzun uğraşlardan sonra hatta sıcak suyla kasları gevşetip düzeltmeye çalışmasına rağmen kızın vücudunu olması gerektiği gibi düzeltmeyi başaramadı.
Gassal hocasına gitti ve gördüklerini anlattı. Ne yapacağını sordu. Hocası ailesinden birine bu kızın ölmeden önce ne yapıyor olduğunu sor dedi. Gassal kızın annesine durumu sorunca kadın kızının şarkı ve müzik dinlemeyi, dans etmeyi çok ama çok sevdiğini, hatta ölmeden hemen önce de insanların önünde dans etmekte olduğunu söyledi. Gassal kadın hocasını aradı ve kızın annesinin anlattıklarını aynen nakletti. Hoca, kişi ne üzere yaşarsa o şekilde ölür. Ne sen ne de ben bir şeyler yapabiliriz. Sen ancak olduğu şekilde onu yıkayıp kefenleyebilirsin ve o şekilde gömülür.